Merhaba Temel Akademi'nin altıncı sınıf öğrencileri. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz Ahmet Patır. Bugün attığımız P D F çözümünün P D F sorularının çözümünü yapıyorum. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Türkiye fizik, fiziki haritasında yararlanarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Tabii ki yükselti basamaklarına. Yeşil, sarı, e, kahverengi, turuncu tonları ve en yüksekte beyaz tonlarıyla buna ulaşabiliriz. iki. Burada özel konumun ta-, e, tanımını vermiş. Türkiye'nin özel konumu ile ilgili değildir demiş. Kuzey, güney gibi ifadelerin bulan-, kullanılması bu matematik konumu anlatır. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi kutup ikliminin özelliklerden biri değildir? Kutup ikliminde tarım yapılmaz, kar var. Hayvancılık yapılmaz, kar var. Cevap Bursa. Burada iklimlerle bitki örtülerini eş-, eşleştirin demiş. Karadeniz orman, karasal bozkır, Akdeniz ise maki. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Burada, e, ben Erzurum'un Erzurum ilçesi olan Oltu'da yaşıyorum. Kışları çok soğuk geçtiğinden İzmir'deki dedemin yanına gidiyorum. Burada kışlar daha ılık geçiyor. Bunun sebebini sormuş. Tabii ki Erzurum'un İzmir'den daha yüksek olması. Yani yükselti farkı. Zaten haritada da burası kahverengi. İzmir daha yeşil tonlarında ve sarı tonlarında. Türkiye'de bulunan bir dağın güney yamacının bir köyün daha sıcak olması bu bakı etkisini gösterir. Biz kuzey, kuzey yarımkürede yaşadığımız için bizim güney yamaçlarımız daha sıcak. Yedinci sorumuza geliyoruz hemen. Yedinci sorumuzda e, bitki örtüsünün çeşitli olması sebebi neydi? Tabii ki iklimdi. Cevabımız Denizli. Sekizinci sorumuzda Türkiye Yunanistan'ın bitki örtüsü birbirine benzerdi. Neydi? Tabii ki iklimdi. Yedinci soruya benzerlik gösteriyor. Cevabımız Bursa. Ülkemizde görülen Akdeniz ikliminin özellikleri şunlardır. Özelliklerini vermiş. Akdeniz ikliminde daha ne yapılmaz? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı olduğu için, kar yağışlı olmadığı için kış turizmi yapılmaz. Yayla turizmi olabilir tabii ki. onuncu sorumuz. onuncu sorumuzda Türkiye'de yaz mevsiminin kurak geçtiği, kış mevsiminde soğuk ve karlı olduğu iklimlerden tahıl üretimi yapılmaktadır diyor. Tahıl buğday olur. Buğday ne, fabri-, ne yapılır buğdayda? Un fabrikası ya da makarna fabrikası bulunur. Cevabımız Denizli. on birinci sorumuzda Artvin, Kastamonu, Diyarbakır, Elazığ gibi yerlerde çıkarılan çabuk ilet-, iletken olan kolay işlenen maddeyi sormuş ve elektronikte kullanan bu bakır olacak. Kodumuz kareydi. Neydi kare? Kastamonu, Artvin, Rize ve Elazığ'dı. on ikinci sorumuz akarsular üzerinde yapılan barajlar sayesinde elektrik enerjisi elde etmek mümkündür. Fakat bunun için akarsunun bazı özelliklerine sahip olması gerekiyor. Bunun hangi özelliği olması? Akış hızının fazla olması. Yani eğimden akması lazım. En uygun ortamda Doğu Anadolu bölgesi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.